Bu kenti buralara taşımak adına sadece belediye hizmetlerimizin veya belediyenin teknik birimlerinin, imar birimlerinin çalışmasıyla yetmiyor. Bu işin bir de devlet boyutu var. Bu işin büyükşehir boyutu var. Dolayısıyla biz bu kazanımları elde etmek adına veya biz bu kazanımları hayata geçirirken bunların bir takım idari yönü de vardır. Bu idari yönü çözmek için biz sürekli Ankara'da devlet kademelerinde kapı aşındırdık. Başta İçişleri Bakanlığımız, arkasından Çevre ve Şehircilik Bakanlığımız, Enerji Bakanlığımız, Turizm Bakanlığımız, Tarım Bakanlığımız, Orman ve Su İşleri Bakanlığımız, bunların hepsiyle çok ciddi istişarelerimiz oldu. Hatta bazı bakanlıklarımızla yüz yüze ben bizatihi görüşme fırsatı yakaladım. Çünkü bu kenti kent yapacak olan olguların bir bölümü bizim ilçe belediyemiz yetkisi kapsamında, bir bölümü Büyükşehir Belediye'mizin yetkisi kapsamında, ama ciddi anlamdaki projelerin hepsi, büyük ölçekli projelerin hepsi devlet projesidir. Yani devlet yatırımları kapsamındadır. Yani özellikle ilçemizin genelinde bu sıkıntı var ama özellikle Karaağaç ve Naruzlu şu anda içinde bulunduğumuz mahallelerimiz çok ciddi bir enerji sorunu yaşıyordu geldiğimizde. O merkez bölgemiz, Uluçınar Mahallemiz, Gözcüler Mahallemiz, Arpa Gedik, Arpa Çiftlik, Hacı Ahmetli, Höyük dahil olmak üzere ciddi anlamda bir taşkınlık sorunu yaşıyordu. Bunların hepsini proje halinde hazırlayıp ilgili bakanlıklara sunduk ve bu iki bakanımızla benim yüz yüze görüşme şansım oldu. Ve bunların neticesini aldık. Taşkınlıkla alakalı şu anda 20 milyonluk bir keşfi olan bir ihale yapıldı. İhale şikayetten kaynaklı biraz uzadı ama şu anda ihale yer teslimi yapıldı ve Arsuz Deresi dediğimiz Hacı Ahmetli'den başlayıp Arsuz merkeze kadar gelen oranın ıslahı projesi hayat buldu bu girişimlerimiz sonucunda. Enerjiyle alakalı 2015 yılında Bizim merkezde, yani takdir edersiniz ki nüfus yığılması yazın ağırlıklı olarak merkez mahallelerimizde oluyordu. O siteler topluluğunun olduğu yerlerde. Ve ciddi bir enerji yatırımı yapılarak 2016 yılında bölgemizde, o bölgede, o saydığım mahallelerde enerji problemi %90 oranında çözülmüş oldu. 2016'da pansuman tedavisi diye tabir edilen çalışmalar var. Karaağaç'ta, Nardüzü'nde ve birçok mahallemizde. Ama 2016'da projelendirilip 2017'de hayat bulacak ciddi bir enerji yatırım projesi Karaağaç ve Nardüzü bölgelerinin enerji sıkıntılarını çözecek proje onaylandı ve imalata başlanacak. Böylece bu bölgenin ağırlıklı olarak yani kentin de şeyini oluşturuyor, yerleşimini oluşturuyor. Enerji sorunu da bitmiş olacak. Şimdi değerli arkadaşlar, bir de hepinizin malum olduğu üzere Hatay'ın bir doğalgaz projesi var. Daha doğrusu bölgenin bir doğalgaz projesi var. O proje İskenderun'da hayat buldu ve Hatay ilinin birçok ilçesinde, Osmaniye'de, Adana'da, Kilis'te bu tek bir proje kapsamında yapıldı. Ama maalesef o proje kapsamında bizim Arsuz ilçemiz yok idi. Ve biz göreve geldiğimiz günden itibaren 2 yıldır Arsuz'u doğalgaz projesi kapsamına almak üzere çalıştık. Doğalgazı yapmak üzere değil arkadaşlar. Burada kalın bir çizgiyle altını çiziyorum. Bu kadar geniş bir projede Arsuz ilçesi bulunmamakta. Ve yine Enerji Bakanımız, şu anda eski bakanımız, şu anda bakan değil, Taner Yıldız Beyefendi ile yüz yüze görüştük. Ondan sonraki bakanlık yetkilileriyle bu görüşmelerimiz devam etti. Ve en son Şubat ayında Arsuz'un doğalgaz projesi kapsamına alınmasını sağladık. O yüzden ben daire müdürlerime, başkan yardımcılarıma ve bütün çalışanlarıma teşekkür ediyorum.